Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Umarım iyisinizdir. Şöyle çok düzenli video atamadım. Kusura bakmayın. Yine elimden geldiğince atmaya çalışıyorum ama bazen videolar çok aksayabiliyor. Hem sağlık sorunlarım oldu hem de birkaç tane şeyi yoluna koymaya çalışıyorum. Ama artık videoları çok daha düzenli atacağım. Haftada bir değil, 3 günde bir, 4 günde bir daha sık video gelecek. Hem kanalın algoritmasını toparlayacağım hem de kanalı bayağı büyütmek gibi hedeflerim var. Bu arada videoyu beğenip yorum yaparsanız ve paylaşırsanız çok sevinirim. Koçluk almak istiyorsanız da bana Discord kapandı. <laughs> Instagram'dan ulaşabilirsiniz, ağız alışkanlığı. Bugünkü videomuzun konusu orta oyunda, yani mid game'de freeze. Şimdi freeze nedir? Minyon dalgasını dondurmaktır. Biz bunu koridor aşamasında yapıyoruz ama orta oyunda yapılabiliyor mu? Evet, yapılabiliyor. Peki nasıl? Bu benim daha önce koçluk yaptığım mid lane oynayan birisinin maçından bir pozisyon. Bunu birlikte inceleyeceğiz ve aslında orta oyunda freeze atmanın, yani mid game'de freeze atmanın olayını, sebebini, neden yapıldığını ve faydasını anlayacaksınız. Bu her saniye yapılmaz, oyunun durumundan duruma değişir. Şimdi burada genel olarak Ahri 2-0-2 gidiyor. Çok detaylara değinmeyeceğim. İşte takımdaki şampiyonun, yani Ahri'nin takımdaki kimlerin ne yaptığı ve rakip takımın ne yaptığını birlikte analiz edeceğiz. İşte Ahri burada mid'deki farmı falan alıyor. Burada skorlar falan alıyor. Fight'lara bakmayacağız. Sonra Ahri'nin takımı ejder falan alıyor. Yani şu an elimizde şöyle bir bilgi var. Önce burada takım savaşı kazanıldı. Ahri'nin takımı ejder aldı. Okey. Yani şu an Ahri'nin takımı biraz avantaj elde etti. Adım adım devam ediyoruz. Karşı takım da Ahri'nin takımının ejder aldığını bildiği için şunu biliyor. Yani diyorlar ki abi biz az önce bir takım savaşı kaybettik ama bu adamların base atması lazım. Jinx'in canı yarım. Ultilerini de kullandılar ve Darius ölü. Yani her türlü zaten bizim de buradan bir tane minyon dalgamız geliyor. Yani şunu biliyorlar. Adamlar base atmak zorunda ve buradaki farmı bizi karşılamak zorunda. Sonuçta bir takım savaşı kazandıktan sonra direkt ekstra bir yere koşabilirsiniz belki ama her zaman olmayabilir. Biz buna zaten tempo deriz. Tempo nedir? İlk hareketi yapabilme avantajıdır. Ahri'nin takımı burada bir savaş kazandı. Ejderha önce aldılar. Ama bu sefer ne olacak? Artık base'e gidip eşya almak zorunda oldukları için ve reset atmak zorunda oldukları için rakip takım eninde sonunda onlardan önce bir yere gelecek. League of Legends böyle bir oyun. Takım savaşı kaybetseniz bile oyunu 0'a 100 kaybetmediğiniz sürece yine karşına bir şey alabiliyorsunuz. Yani rakip takım tamam abi siz ejderi aldınız ama base atmak zorundasınız. Biz de sizden önce buraya koşup ve bizim de burada gelen farmımız var. Her türlü bir şeyler yapacağız diyor. Yani bu vadi alametinin şu an yürümeleri bir tık zor. Belki direkt base atarlarsa koşabilirler. Ama tekrar söylüyorum. Farm geliyor. Pardon. Farm geliyor. Farm geliyor. O yüzden her türlü şu an vadi alametini önce koşacak olan takım karşı takım.
Zaten gördüğünüz gibi Ahri'nin takımı hiçbir şekilde Ejder'e oynamak istemiyor. Bard burada base'e gittiğinizde Xiao botta golemleri alıyor. Darius şu an base'den geliyor. Jinx de mid'deki wave'i almaya çalışıyor. Yani her türlü şunu anladık. Ahri'nin takımı şu an Ward'ın alametini oynamayacak. Peki Ahri bu durumda bu gelen minyon dalgasıyla ne yapabilir? Ben ne dedim? Mid game'de freeze. Mid game'de freeze şöyle oluyor. Şimdi ben durumu analiz ettiğimde neyi anladım? Abi benim takımım, yani ben şu an Ahri'ysem benim takımım şu an vadi alametini oynamak istemiyor. Peki bunun karşısında ben ne yapabilirim? Şimdi düşünüyorum. Şimdi ben eğer bu minyon dalgalarını direkt temizleyebilir miyim? Temizlerim. Tamam, gücüm var. Ama direkt ittirirsem rakip takım şöyle bir şey yapabilir. Bu minyon dalgasını karşılamayabilirse koşabilir. Ama şu an karşı takım ne istiyor? Bu vadi alametini alıp büyük ihtimalle burayı açmak istiyorlar bir de. Çünkü bot kulesi yıkılmış, top kulesi yıkılmış. Ve bunu buraya açacaklar. Ve şu an Bard'ın ultisi yok. Yani bu mid kulesine ulti atıp orayı da savunamaz. Yani karşı takımın bir sonraki hamlesini ben biliyorum. Şimdi ama takıma bakıyorum. Xin Zhao'nun acilen base atması lazım. Darius'un da acilen buraya itip bu mid kulesini savunmaya koşmaları lazım. Ama takım savunmak istemiyor. Peki benim takımım mid kulesini umursamıyorsa ben neden oraya koşayım? Yani tek başıma tutamam sonuçta. 5 vs 1 tutacak hali yok. Evet, Ahri 4-0-2 ama 5 vs 1 atamaz. Ahri öyle bir şampiyon değil. Çoğu şampiyon da bunu böyle yapamaz. Çünkü son oyun hala 15'e 16. Oyun hala ortada diyebilirsiniz. Az önceki takım savaşına rağmen. O açıdan her türlü burada Ahri'nin yine takımına ihtiyacı var. Ben şunu düşünüyorum. Ahri burada minyon dalgasını freezelese. Freeze nasıl yapılıyordu? 3 tane büyücü, bir tane topçu. İkisi ayrı ayrı da olur. Ama ikisi birlikte harika. Topçunun canı çok yok ama bir tık dayanır. Ama büyücüler bayağı fazla var. Yani Ahri burada freeze atarsa çok uzun süre dayanacak. Yani karşı takım diyelim ki vadi alametini aldı. Zaten az önce ne yapmak istediklerini söylemiştim. Mid kulesini açtılar. Ahri burada freezelemeye devam etse. Sonuçta adamlar şu an midden giden farm alacaklar. Yarın bir gün birisi bota indiği zaman bottan inen farm alacaklar. Peki o sırada Ahri buradaki farm itmezse ne olacak? Burada uzun süre freezelerse dediğim gibi yeterli minyon var. Adamlar en az buradan 1 wave veya 2 wave kaybedecek. Bu yarım kill veya bir kill'e neredeyse eşit gibi diyebilirsiniz aslında. Daha fazla aslında minyon lazım da. Ya adamlar neredeyse buradan bir kill kadar diyeyim aslında dümdüz. Gold XP kaybediyor. Şimdi bu adamlar neden zarar veriyor? Adamlar şimdi burada hepsi birlikte Vadi alametinin Gold XP'sini paylaşıyor. Hiçbir işe yaramıyor bu arada. Yani genel olarak XP paylaşıyor. Pardon, Gold değil ama XP paylaşıyorlar. Hiçbir işe yaramıyor. Çünkü ADC'nizi veya mid lane'inizi tek başına XP almıyorsa bu paylaşılan XP o kadar da worth olmuyor. Adamlar şu an burada XP paylaşıyor.
Mid'i itmeye çalıştıklarında hep birlikte mid'deki minyonda da XP paylaşacaklar. Ama Ahri şu an buradaki minyon dalgasını itse, direkt birileri buradaki minyon dalgasını almaya çalışsa bayağı bir gold XP alır. O yüzden Ahri'nin şu an burada freezelemesi lazım. Mantığı anladınız mı? Yani Ahri şunu diyor. Abi benim şu an takım bir şey yapmak istiyor mu? Hayır. Rakip takım ne yapacağım biliyor muyum? Evet. Haritada şu an mesela ben burayı ittiğimde aktif olarak bir şey yapacak mı hiç düşünüyorum. Şu an Bard base atıyor. Xin Zhao botta golem kesiyor. Darius bota iniyor. Ve Jinx mid wave'ini almaya çalışıyor. Yani Ahri'nin şu an yürümesini gerektirecek herhangi bir yer yok. Ahri'nin yürümesini gerektirecek herhangi bir yer yoksa Ahri neden bu wave itsin? Çünkü koridoru itip bir yere gitmek aktif bir şeydir. Ama takıma bakıyorum, aktif bir şey yapmayacak. O zaman ben burayı neden freezelemeyip rakibe gold XP kaybettirmeyeyim? Mantığı anladınız mı? Yani planımız şu. Ben burayı freezeliyorum. Rakip takım mid kulesini alıyorsa alıyor. Dünya sonu değil birinci kuleye vermek. Buraya da oynamaya çalışırlarsa, ikinci kuleye devam ederlerse hemen bu farm'ı itip buraya giderim. Yani ben buradan adamlara bir kill gold XP'si kaybettirmek istiyorum. Şimdi bana şunu sorabilirsiniz. Abi düşük elo'da full mid toplanıp fight atıyorlar işte. Sirk gibi oyun. Hani sirk nedir? İşte maymunlar falan toplanıp savaşıyor ya. Kimseye maymun demek istemiyorum ama bazen bazı elo'larda maymun savaşları dönüyor. Maymun savaşları dönüyorken biz ne yapacağız? Kesinlikle dediğinizde katılıyorum ama bu elo'da çok yüksek değil zaten. Yanlış hatırlamıyorsam plat zümrüt öyle bir şeydi herhalde. Bu elo'da dahi bunu yapılabilecek bir pozisyon çıkabiliyor. Sonuçta bu aslında üst seviye bir şey. Hani bunu düşük elo olarak çok görmezsiniz. Ama düşük elo'da dahi o an takımınız bir şey yapmıyorsa veya aktif bir şey yapmayacaksa, birileri base atıyorsa ve elinizde böyle bir wave varsa freezeleyin abi. Cidden freezeleyin. Çünkü takımı bir şey yapmayacaksa tek başına bir yere hareket etmenin anlamı yok ki. Tekrar soruyorum. Ahri şu an nereye move atacak ki? Buraya oynayamayacak. Rakip takım burada olduğu belli. Ne dedim? Adamlar ejderi alındığını biliyor. Buraya koşacaklar. Ve rakip takımın base atmak istediğini biliyorlar. Jinx'in canı yarım falan. Her şeyi biliyorlar. Adamların elinde infolar var. Karşı takım evet dünyanın en yüksek elosunda değiliz. Ama adamlar o kadar oyun bilgisi kör değiller. Bu sefer ne oluyor? Ahri'nin freezelediğini görünce ne hissedecekler? Abi Ahri burada freezeliyor ama bu adam niye wave itmiyor? Ben gold XP kaybediyorum diyecek birileri. Çünkü tekrar söylüyorum. Burada vade rahmetinin XP'sini paylaştın. Mid'e geldin, mid minyonların XP'sini paylaştın. Evet kuleyi aldığında altın kazanıyorsun ama o kadar inanılmaz değil. Ama adamlar burada bir kill kadar neredeyse freeze devam ederse gold XP kaybedecekler. Yani bu harika bir şey aslında Ahri'nin takımı için. Sadece adam freezeleyerek rakip takıma zarar veriyorsun. O yüzden Elo fark etmeksizin şu koşullar altında: bir, takımın o an aktif bir şey yapmıyorsa. İki, bu arada bu oyunda istiyorsanız fed olun. Yani çok kasmış olun, kasmamış olun. Önemli değil. Kasmadığınız durumlarda bunun faydası ne? Eğer mesela takım çok gerideyse bu çizgiye geçmek istemiyorsanız şu tam haritanın ortasına. Burada yine freezeleyebilirsiniz.
1. Ne dedik? İşte takımı aktif şey yapmayacaksın. 2. Oyun durumuna göre öndesin veya geridesin fark etmez. 3. Üçüncü koşula şey koyabiliriz aslında. İşte haritanın durumu aslında bunu içeriyor. Yani bunu analiz ettiğinizde her türlü freeze atıp atmayacağınıza karar veriyorsunuz. Ama en önemli faktör rakip takımın o an haritada ne yapmak istediği ve benim takımımın ne yapmak istediğini çözmek. Çünkü eğer takım senin takım savaşı yapmak istiyorsa buraya itip koşarsın. Mesela şu an benim takımım buraya oynayacak olsa ben itip buraya koşarım. Bu okey. Ama takım bunu yapmak istemiyorsa, aktif bir şey yapmak istemiyorsa salmam gerekiyor. Yani peki temelinde orta oyuna mid game'de freeze atmanın asıl mantığı ne? Şimdi League of Legends'ta rakipten skor aldığın zaman onları geriye düşürüyorsun. Ama bazen sadece freeze atarak veya farklı şeyler yaparak da rakip takıma zarar verebiliyorsun. Sonuçta burada alınan kaynak gecikirse, yani burada adamlar kaynak kaybederse daha az gold kazanıyorlar. Ve bu aslında bizim işimize yarıyor. Neden? Çünkü rakip takımın eşyaları gecikiyor. Yani illa birisini oyunda düşürmek için gidip skor kovalamanıza gerek yok bu tarz pozisyonlarda. Çoğu insan bana sorar işte abi ben orta oyunda ne yapacağım bilmiyorum. Al sana fırsatlardan bir tanesi. Takımın o an bir şey yapmıyorsa freeze'le. Dümdüz bu. Ama şöyle bir örnek de vereyim. Mesela karşı takım çok güçlüyse eğer mesela bu kuleyi yıktılar, buraya da ikinci kuleye, İmparator Kulesi'ne oynayacaklarsa evet Ahri'nin normalde buraya itip gitmesi gerekiyor. Ama rakip takımı analiz ettiğimizde daha var alametini alacaklar da buraya oynayacaklar, daha çok vakit var. Şimdi bu kadar şey anlattıktan sonra ne oluyor görelim. İşte rakip takım tahmin ettiğimiz gibi var alametini alıyor, zaten haberi falan geliyor. Ahri ping atıyor. Bence Ahri burada dediğim gibi freezelemediği için hata yapıyor. Ve bakın mesela Ahri ittirdi, şu an hiçbir şey yapamıyor. Neden? Çünkü takım zaten yürümeyecekti. Ne oldu şimdi ittirdi minyon dalgasını? Ne oldu? Bir de ekstra Ahri'nin freezelemesi şu işe yarıyor. Bu da freezelediği zaman sonraki gelen minyon dalgalarını daha güvenli şekilde alıyor. Şimdi şu an takımı haritada uzakta, Xin Zhao uzakta, Darius uzakta, Bard geliyor da Jinx de birazdan base atacak. Buradaki minyon dalgasını Ahri yürümeye çalıştığı zaman rakip takım buradan girmez mi? Buradan girmez mi? Ahri kapatmaz mı? Ultisini almazlar mı? Ahri'nin şu an minyon dalgası tehlikeli bir yerde aslında. Haritanın şu anki pozisyondan dolayı takım arkadaşları uzaktayken. Yani burada freezelemesi onun güvende oynamasını da sağlıyor. Tamam hadi bu wave'i ittirdi falan. Okey, en azından bir şekilde güven aldı. Mid'e koştu. Rakip takım burayı aldı. Sonra fight bir şeyler oluyor. Ama başından beri freezelediğinde yine okeydi takım koşana kadar. Yani bu da yine wave kaybettirecekti. Onun size bir şey katabildiğim yüksek seviye bilgi olmuştur. Bunun değerini çok iyi bilin bu arada şu açıdan. Bunu yabancı kaynaklarda bulabilirsiniz ama Türk içerik üreticilerinin bu çok bahsedilmiyor. Bu aslında son 2-3 senedir olan bir şey. Çoğu insan bunu biliyor ama çok bahsetmiyorlar. Bazen e-spor maçlarının Türk sunucuların söylediğini duyarsınız ama çok uygulanmıyor. Özellikle Türk e-sporunda zaten. Yurt dışında yani global maçlarda bazen yapılan bir şey ama solo queue'da çoğunlukla yapabilirsiniz. Elo fark etmeksizin bunu yapın. Eğer pozisyon oluşuyorsa bu koşullar altında. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar diyelim. Kendinize dikkat edin.